Bak bu ev var ya sürprizlerle dolu.
Sürprizlerle mi dolu? Nasıl yani?
İş vallahi görürsün. Hokus pokus.
Lan oğlum ne oluyor? Lan yanıyorum. Ya, ya, yanmıyorum. Hazırladık tuzağa bakın ya.
Abi geliyor. Saklan saklan, yiyecek seni.
Efe seni yesin o alsın. Allah'ım şuna bak ya, bu ne? Oo, yerin içine girdi. Lan lan oğlum oğlum.
Allah ne yaptı sana?
Al işte kocaman örümcek ağı koymuş şimdi. Oğlum bu ne? Her yerde iskelet var. Sen ne yapmışsın eve? Oğlum.
<laughs> Abi nasıl da korkuttum seni abi. Ben trollemeyi seven birisiyim biliyorsun.
Ben de trollemeyi sevenleri seven birisiyim Efe. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kardeşim Efe tarafından trollendim. Ama merak etme Efe, bunun intikamı gelecek. Arkadaşlar bu videoya like atıp kanala abone olursanız sonraki videoda ben de Efe'yi bir güzel trolleyeceğim. İntikamımızı bir güzel alacağız. Bildirimleri açarsanız eğer o videoyu da kaçırmamış olursunuz. Neyse bakalım videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Style. Arkadaşlar bugün kardeşim yeni bir tane ev yapmış Minecraft'ta ve onu görmeye gideceğiz. Yeni evini gezeceğiz. Yani çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Vallahi o yüzden sırf Efe için yani yeni kıyafetlerimi giydim. Bakın böyle kırmızı kırmızı oldum. Nasıl arkadaşlar, güzel olmuş mu? Yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi Efe gelecek ve beni arabayla alacak.
Arkadaşlar bugün abişimi evimi gezdireceğim. Ama o sırada abişimi bir trolleyeceğim, bir trolleyeceğim. Görürsünüz bakalım. Onu var ya çıldırtacağım çıldırtacağım. Daha çok böyle video istiyorsanız abone olup yorumlara trolle yazın. Evin her yerine tuzak koyacağım. Ama ilk olarak şuradan başlayalım arkadaşlar. Şimdi kapıdan girer girmez burada güzel bir tuzakla karşılaşacak. Kapıdan girer girmez zırh diye aşağı düşecek. O tuzağı hazırlamak için de ilk olarak kum alıyoruz arkadaşlar. Sonra gül. Ve son olarak da ip alıyoruz. Şuraya bir kazmamız lazım şöyle. Abi çok fena trolleneceksin. Neyse gülleri koyalım. Oh mis gibi koktu güller. Bunun üstüne de kumları koyuyoruz. Güller kumun durmasını sağlıyor. Son olarak da ipleri ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada çukurumuzu yaptık. Abi şimdi buraya cumburlop diye düşecek. Hatta buraya bir sürpriz daha koyabiliriz. Sahte lav mesela. Sahte lavları dolduralım şimdi arkadaşlar buraya. Oh doldur bakalım, doldur doldur doldur. Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandırma beni. Arkadaşlar şimdi evin diğer yerlerine tuzak kuracağım ama sizi göstermeyeceğim ki sürpriz olsun. Çok eğlenceli olacak çok.
Bakalım ne zaman gelecek ya. Allah çok heyecanlandım arkadaşlar. Aha vallahi geldi. Tamam tamam geldim. Oğlum dur dur geldim lan.
Ben geldim.
Hoş geldin Efe, hoş geldin.
Abi bugün seni yeni evime götürüyorum. Hadi bakalım. Oh oh oh.
Hadi bakalım, ben de çok merak ettim. Acaba yeni evini nasıl yaptın? Arkadaşlar şöyle arabaya binelim.
Süper yaptım süper.
Yolu Efe biliyor. Bak yavaş sür arabayı, tamam mı? Ay! Oğlum yavaş sür dedim. Adam ön kaldırdı. Ön arkadaşlar <laughs> ne oluyor? Neyse gidiyoruz bakalım. Uzun ince bir yoldayım.
Gel. Bir yoldayım, Gündüz gece.
Düz gece. Arkadaşlar bu arada önceki videoda Efe ile kavga etmiştik ve bir ay küs kalmıştık. O da benden uzaklaşıp böyle kendine bir şehir yapmıştı arkadaşlar. Yeni bir ev yapmış. Şimdi o eve gideceğiz yani. Ama barıştık yani, o yüzden hiçbir sorun yok arkadaşlar. Lan lan ne yapıyorsun? Oğlum ön kaldırdı manyağa bak.
Nasıl abi, süperdi ama değil mi?
Evet Efe çok iyiydi, bir daha almasın. Vallahi billahi bu ne ya?
Abi geldik geldik. Dayan dayan. Bak ne yapacağım biliyor musun abi, hazır mısın?
Ne yapacaksın?
Woohoo!
Lan ne yaptın?
Abi büyük mü?
Arabanın yolun içine girdi. Arkadaşlar burası bizim şehre bayağı benziyor bu arada.
Yani evet, biraz benzetmiş olabilirim.
Biraz mı? <laughs> Aynısı olmuş neredeyse. Neyse gidelim bakalım. Oğlum yavaş sür yavaş. Lan çarpacağız şimdi.
Evet abi, yeni evime hoş gelmişsin.
Vay be, bu ev senin mi harbiden? Şuraya bak, saray gibi ev yapmış. Helal olsun sana.
Tabi canım.
Ama bir dakika. Bu ne Efe? Burada niye lav var?
Abi yanmayan o yanmayan, atla atla.
Yanmayan lav mı? Ya insanların evinde su havuzu olur su. Niye lav havuzu var ki burada?
Bu sahte la bak ya.
Lan lan yanıyorum. Oğlum yanıyorum. Yanıyorum.
Dur abi dur. Gel gel. Heh, su koyacağım. Tamam.
Oh vallahi billahi rahatladım ya. Ulan hani yakmıyordu bu?
Aa seni trolledim.
Çok komik Efe. Gerçekten çok komik. Şimdi burada iki tane kapı var. Burası garaj galiba.
Hayır abi şuraya girme, hiç gerek yok. Hiç girmene gerek yok.
E o zaman giriyorum normal kapıdan. Lan oğlum ne oluyor? Lan yanıyorum. Ya, ya, yanmıyorum. Ya eşek sıpası. Hazırladık tuzağa bakın ya. Üşenmemiş uğraşmış. Neyse şöyle tırmanalım bakalım. Hop hop hop. Vallahi bir de yanıyorum diye korktum ha. Yanmıyormuşum neyse ki. Heh tamam geldim.
Gel abi şimdi bak buradan gel.
Tamam evi bir gezelim.
Bak burası giyinme odamız.
Oo bayağı kıyafet varmış burada. Bu sesler ne? Bir ses geliyor.
Abi o sesler benim ayıcıklarım. Gel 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 bak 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 bak.
He ayıcıklarım.
Aç kapıyı.
Bakalım.
Hoppala.
Lan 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 oğlum bir yılan bunlar.
<laughs>
Komik mi? Komik mi şimdi? İnsan evin içine yılan koyar mı? Bu ne ya? Allah Allah. Vallahi billahi kafayı yiyeceğim. Bu aşağıda ne varmış? Oo çimpi var. Burası gizli oda arkadaşlar. Kasalar falan. Neyse çıkalım şuradan. Burada yamuk bir kapı var. <laughs> Efe neden burada yamuk bir kapı var? Bu, bu ev çok garip. Neyse e, hangi tarafa girelim şimdi?
Abi şimdi gidelim.
Sen dümdüz diyorsan ben tam ters tarafa, o zaman garaja gidiyorum. Çünkü burada bir şey vardır kesin. Hadi bakalım arkadaşlar, garaja girelim. Hop. Lan! Oğlum!
<laughs> Abi nasıl da korkuttum seni ama.
Evet bugün şakacılığın üstünde. Al işte. Allah'ım kocaman örümcek ağı koymuş şimdi. Oğlum bu ne? Her yerde iskelet var. Sen ne yapmışsın eve?
Korktun ama değil mi? Korktun korktun. Söyle, doğruyu söyle.
Ya korktum korktum da ne gerek vardı şimdi?
Ha.
Niye böyle şeyler yaptın?
Sırf sen geleceksin diye abi.
Bu odada ne varmış? Bu küçük odada e, çamaşır odası ve sandık var burada. üç tane yumurta mı var? Bu yumurtalar ne Efe?
Onlar benim evcil hayvanlarım abi.
Evcil hayvanların öyle mi? Bunlar ne değişik yumurtalarmış.
Ver bak şimdi abi onları bana.
Al bakalım. Verdim.
Hop.
La! Lan bu ne? Orkun şakakçı. Oğlum bu ne lan?
Tamam oğlum tamam, sakin ol. Easy boy.
Lan saldırıyor. Vallahi saldırıyor. Bana saldırıyor arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Allah.
Oh abişimi nasıl yapıştırdı.
Oğlum çok fena vuruyor. Bu ne?
Tamam tamam aldım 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 aldım.
Oo diye bağırıyor bir de.
Tamam, orada kalsın. Orada kalsın, diğerlerine koyalım. Hop.
Bu neymiş böyle?
Abiş bunu da görmen lazım. Hop.
Arka... Lan oğlum bu ne? Tövbe tövbe.
Abiş geliyor. Saklan. Saklan, yiyecek seni.
Efe seni yesin o alsın. Allah'ım şuna bak ya, bu ne? Oo, yerin içine girdi. Lan lan oğlum oğlum ne oluyor?
Allah ne yaptı sana?
Komik mi Efe?
<laughs>
Komik mi? Gerçekten komik. Bu ne ya? Sabahtan beri beni trollüyorsun ya. Bu ne?
Tamam tamam tamam.
Allah'ım bak bir yine iskeletler. Oha burada dinamit var. Dinamitin evde ne işi var? Patlarsa falan bak.
Bak abiş gözünü kapat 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 aç burayı.
Gözümü kapatıp buraya mı aç?
Burayı aç, burayı aç, gözünü kapat, burayı aç.
Orada iskelet var Efe. Görmedim sanma. Camdan görüyorum.
Tüh ya, korkutamadım.
Allah'ım ya. Her tarafa iskelet koymuş. Aklı sıra beni korkutacak.
Abi neyse onu boş ver de gel seni saunaya sokayım.
Sauna mı?
Olur olur, yeriz yeriz.
Oo, ılık değil mi? Sıcaklığı güzel yani.
Evet abi ılık ılık.
Tamam atlıyoruz Celal'im hop. Lan yandım. Yandım yandım yandım. Vallahi yandım. Allah. Bunu ya bir de ılık diyor ya.
Abi soğuttum, tamam gel gel tekrar atla, çabuk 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 çabuk.
Tamam bir daha atlıyorum o zaman. Bak sana güveniyorum.
Abi ne olacak, koş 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 koş.
Ya tamam dur atlıyorum. Allah. Da dondum. Lan dondum.
<laughs>
Ya şimdi de çok soğuk olmuş.
Abi ben trollemeyi seven birisiyim biliyorsun.
Ben de trollemeyi sevenleri seven birisiyim Efe.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki abim benim şarkı söylememe bayılıyor. Evet, elimde bir sürü hoparlör var. Bu hoparlörlerle abim sağır olacak, sağır. Mikrofonu da koyalım şuraya, oh tamam.
Heh burada mıydın? Ben de seni arıyordum. Efe o mikrofon bu kadar hoparlör nereden çıktı böyle?
Hazır mısın abi? Başlıyoruz.
Neye başlıyoruz?
üç, iki, bir. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Allah!
Pepe bana hiç inanmadı. Kalbim, kalbim kırıldı. Pepe bana
Sağır olmuş olabilirim arkadaşlar.
Abiş, abiş. Arkadaşlar abim bayıldı.
Oh vallahi kabus gibiydi arkadaşlar ya. Vallahi bu ne? Sağır olacağım zannettim bir an ama iyi olmadık şükür. Ha bu arada sanki orada lan orada zombi var. Zombi gel buraya.
Abiş dur, ona dokunma.
Ona dokunmayayım. Niye? Ya bu zombi değil mi?
O benim en yakın arkadaşım Murtaza.
En yakın arkadaşım mı? Senin en yakın arkadaşın bir tane zombi mi?
Evet.
Allah'ım arkadaşlar. <laughs> Ya Allah'ım şuna bak ya.
Ne oldu Kaan? Beğenemedin mi? Efe'yle biz çok yakın arkadaşız.
Sen kesin kardeşimi kandırıyorsun. Yani boş bir fırsatını bulduğunda kesin kardeşimi ısırırsın, yersin sen.
Hadi oradan Pinti Style'a. Ben herkes gibi değilim.
Inti Storm'u var ya arkadaşlar, ben buna al sana. Al sana.
Lan abi ne yapıyorsun?
Ah.
Bırak Murtaza'yı.
Lan. Lan Murtaza ne oldu? Ana Murtaza tekrar geri geldi.
Aa, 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 aa. Ben ölmeyen zombiyim. Yeniden doğan zombiyim.
Oha artık ya. Oha bu evde arkadaşlar. Yok yok yani. Neyse bakalım evin diğer kısımlarına bakalım. Burası mutfakmış arkadaşlar. Mutfak gayet güzel bu arada. Sade duruyor, güzel duruyor. Burası yemek masası. Oh bir karnım da acıkmadı değil ha. Burada kocaman bir arkadaşlar oturma grubumuz var. Oh vallahi rahatmış ha. Efe evini beğendim.
Neyse abi gel sana diğer yerleri de göstereyim. <laughs>
Kesin var ya arkadaşlar, Efe bir şeyler planlıyor. Şunun gülüşüne bak ya. Burada bir kız var.
Abi kız.
Vampir kız neden burada?
Abi şimdi bir vampir kız ailesiyle kavga etmiş, sen de kalabilir miyim dedi. Ben de izin verdim. Kal dedim. Ne olacak ki?
Bu tarz şeyler niye hepsinin evinden çıkıyor ben anlamadım. Ev ev değil yani, sürpriz yumurta arkadaşlar. Neyse şu diğer odadan da bir girelim bakalım.
Ben şunları alayım. Abi gel gel bak buraya gir.
Tamam giriyorum bak. Al.
<laughs>
Yapacağın işin Efe. Şuraya bak. Buraya bile düzenek kurmuş ya.
Dur abi şurada sakin ol. Ben hemen şuradan şunları alayım. Tamam gel.
Geldim ha. Burası. Oo, burası spor salonu galiba. İ- Güzelmiş ya, burayı da beğendim baya.
İşte burası spor salonumuz. Bu da işte bizim troll. Evet abi.
La oğlum yine koydu bunu bak üstüme geliyor. Allah.
Tamam tamam tamam. <laughs>
Ya Allah'ım ya. Neyse başka odada. Aa burada bizim resimlerimiz var. Şuradan bir gire. Bak. Yine mi? Kaç tane iskelet koydun Allah aşkına ya. Şuradan bir. Oo bir şey değil mi? Bu oda baya güzelmiş. Ben baya beğendim.
Abi canım.
Şurada bilgisayar da var. Vallahi biraz canım bilgisayar oynamak çekti ya. Ne zamandır oynamıyorum. Bir oynayayım bari. Hadi oyun açılıyor. Hadi.
<laughs>
Ya bir de pişmiş kelle gibi sırıtıyor. Oğlum sen dalga mı geçiyorsun? Az önce kendi bilgisayarını kırdın.
Abi bilgisayarım gitti. Ama ama olsun, seni trolleme değerdi. Bana yeni bilgisayar borçlusun.
Lan sen kırdın bilgisayarı. Ben niye borçlu oluyorum? Allah'ım vallahi kafayı yiyeceğim arkadaşlar ya. Bir şey olmaz. Bu arada burada da kıyafetler var. Abi bunlar polis kıyafeti mi? Bakalım.
Tabii canım.
Işıklar yaklaşık kırmızı mavi.
Oo polis style olduk arkadaşlar. Nasıl ama?
Abi bak burada Habil'le Şabil var.
Abiyle Şabil mi? Bakalım başka oda kaldı mı burada gezilmedik?
Burası çocuk odası, misafir odası yani.
Oha buradaki ay çok güzelmiş. Kendi evime de yapacağım bundan. Neyse arkadaşlar bakalım başka herhalde gezecek yer kalmadı. Yani her tarafı gezdik herhalde. Efe evin güzel olmuş, beğendim. Ama trollemesen daha iyi olabilirdi. Ya bütün gün beni trolledi ya. Neyse arkadaşlar siz de Efe'nin evini beğendiyseniz video like atın. Beğenmediyseniz dislike atın arkadaşlar. Bakalım kaç kişi beğenip kaç kişi beğenmemiş. Yorumlarda da yazabilirsiniz yani. Ben açıkçası beğendim. Ama dediğim gibi güzel ama aynı zamanda troll bir ev oldu benim için de. Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sağ ve solda mükemmel bir videolar var. Onları tıklayıp izleyebilirsiniz. Bu arada arkamda da muhteşem bir Atatürk portresi var. Bu şekilde arkadaşlar videoyu bitireyim. Hoşçakalın ve bay bay.